I M F eski başkanı Christine Lagarde'la Dünya Ekonomik Forumu kurucusu Klaus Schwab'ın açıklamaları vardı. Neydi onlar? Bir de Hamza biraz buradan bize yorum yapsın. Yani evet. Hamza, sen kitabında da evet. e, yani bu isimler ne dedi de sana ilham verdi bu konuda?
Şimdi bu arada Christine Lagarde, evet I M F'nin eski başkanı, küreselci bir örgütün başında görev yapmış. Bugün de başka bir küreselci örgütün başında, nerede? Avrupa Merkez Bankası'nın başında. Ee, bu aynı isim e, geçtiğimiz aylarda, yani haftalar bile diyebiliriz, yani iki ay oldu olmadı, yaptığı bir açık açıklamada diyor ki dijital euro projesini başlatıyoruz. Deneme süreçleri, işte bundan sekiz aylık bir deneme süreci zaten oldu. Hiçbir engelle karşılaşmadık. Teknik problemle karşılaşmadık. Bir yirmi dört aylık süreçten sonra hayata geçecektir. Ki bu da iki bin yirmi üçe denk gelen yine bir tarih. O küresel paradigma değişiminin tarihi. Şimdi Klaus Schwab üzerinden de meseleyi açacağız ama Cem'in dikkat çektiği yer çok müthiş bir yer aslında. Tam böyle göbeğine işin bir iğne atıyor. Endüstri devriminin başlangıcı. Mesela sen diyorsun ya, sen oradan bakıyorsun, Hamza buradan bakıyor. Aslında şu, şurada örtüşüyor. Bunlar evet doğal süreçler ama bu doğal süreçleri okuya, okuyor olsan ve döngüler üzerinden hesaplar yaparak tarihler, dönemler elinde olsa pozisyon almaz mısın? İşte burada küreselcilerin yaptığı şey bu sosyoloji üzerinden aldıkları pozisyon ve e, olaylara yön verme çabası, gündemi, ajandasıdır. Yani ikisi de bir realite olarak duruyor yani. Hem ajanda var evet ama bir de doğal süreç var. Bir doğal döngü var. Ortada bir ekosistem var. Bunlar ikisi birlikte işliyor. Endüstri devriminde şimdi o dört dalga meselesi işte bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır işte buhar makineleri, ondan sonra elektrik, ondan sonra elektronik üç etti. Şimdi eşiğinde durduğumuz yer yapay zeka. İnsanlık tarihinde evet birçok paradigma değişimi vardır mikro ölçekte ama makro olarak baktığımız zaman geçmişte koca insanlık tarihinde bize klasik tarihin tezini söylediği kısmıyla en azından iki tane görüyoruz. Sadece binlerce yıllık insanlık tarihinde iki tane. Bunlardan bir tanesi bize diyor ki insanoğlu avcı toplayıcı toplum düzeninden yerleşik topluma geçti. İşte Neol, Paleolitik dönemden Neolitik döneme. Çağ değişti yani bak çağ isimleri.
Tarıma geçti yani.
Tarım devrimi ve yerleşik hayat beraberinde medeniyeti doğurdu. Şehirler yapıldı. Şehir demek Medine demek. Me- medeniye de, medeniyet de oradan gelir. Şehirli olmaktan gelir. Bizim dilimize de öyle geçmiştir. Ve bu Asırlar boyunca, binlerce yıl boyunca devam etti ta ki endüstri devrimine gelene kadar. Orada makineleşmeyi görüyoruz. Ama o makineleşmeye e, e, o ateşlemesini yapan şey de Fransız devrimidir. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimi o sosyolojik zemini hazırlamıştır. Ve orada yine az önce dikkat çektiğiniz şeylerin, e, ulusçuluk fikirlerinin ilk tohumları ekilmiştir. Ta ki yirminci yüzyılın başlarına Birinci Dünya Savaşı'na gelene kadar o ekilmiş o fikirler, tohum büyür, büyür veyahut da kuluçkadan civciv çıkmış gibi Birinci Dünya Savaşı'nı başlatır. Ne olur orada Birinci Dünya Savaşı'nda? Krallıklar yıkılır. Sermayenin karşısındaki o zaman, o döneme kadarki en büyük güç değil mi? Muhkem güç krallıklardı. Onlar yıkılır. O ulusçuluk fikirlerinin hayata geçişini görürüz. Ulus devletlerin kuruluşunu görürüz.
Birinci Dünya Savaşı.
Birinci Dünya Savaşı'nda bu, bu da bir paradigma değişimidir ama mikro ölçekte şeyle kıyasladığımız Tabii. zaman endüstri devrimiyle ve zaman ilerler. İkinci Dünya Savaşı'na geldiğimiz zaman o ulus devlet yapıları dönüşür. O demokrasilerin henüz ortada e, fiili olarak olmadığı, sadece fikir olarak işte Mussolini'lerin, Hitler'lerin, Franco'ların yükselişi gibi o dönem, o diktatörlükler çağından birdenbire bir bakarız İkinci Dünya Savaşı'nda demokrasiler denilen başka bir yapıya bürünür ve o dönem sermayenin karşısında o döneme kadar duran diktatörlüklerin devrildiğini, yenildiğini ve onun karşısında finanse edilebilir, seçim kampanyaları desteklenebilir ve daha kontrol edilebilir hükümetlerin ortaya çıktığını görürüz. Yine hep o diyalektik devam etmiştir asırlar boyunca. Krallıklar, ulus devletler, işte demokrasiler, hükümetler ve şu anda bulunduğumuz o paradigma değişimi üçüncü insanlık tarihindeki büyük, hatta diğer ilk ikisinden bile daha büyük olarak tanımlayabileceğimiz bir şeydir.
Büyük bir
Ve yine Cem'in dikkat çektiği gibi bu her dört dalganın e, geçişinde nasıl büyük krizler olmuşsa, mesela bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranına referans e, yaptı. Şu anda da işte böyle büyük bir değişimin eşiğinde böyle büyük bir buhran, böyle bir iktisadi krizden bahsedebiliriz ve biz bunu yaşayacağız. Bak bunu, bunun şeyi yok. Göreceğiz gümbür gümbür.
Şu an yaşıyoruz zaten.
Şu an içine girdik ve o dalgaların şiddetinin arttığını göreceğiz.
Evet, girdik.
Hatta öyle bir ortamda nasıl insanlar pozisyon alacak, nasıl kendilerini koruyacak konusu da apayrı güzel bir tartışma konusudur. Geçen hafta programdan sonra kahve içerken biraz konuştuk. Cem bize çok güzel şeylerden bahsetti. Ben mutlaka onlara da bir gün, yani bugün olur başka gün olur, onlara da değinmek isterim. Bu stratejiler, korunma strateji, felaket anında o
Yani bireysel önlemlerimizi,
felaket anında yapılacaklar.
felaketlerde kriz korunma
Yap, yap,
evet, yani hep dünyayı konuşuyoruz ama herhangi bir felaketle karşı karşıya kaldığımızda bireysel olarak nasıl önlemler alabiliriz?
şeyleri. Evet, bireysel önlemler mesela. İşin bir de o boyutu var. Şimdi getirip bunu e, bütün bu döngüleri okuyan ve durduğumuz eşiğin, böyle büyük bir değişimin Yani bu şeyi de açalım. Paradigma demek bizim bütün kavramlara verdiğimiz anlamlardır. O anlamlar değişiyor, tanımlar değişiyor.
Çok az öne gelsen, çok az öne. Çok az, çok az.
Tanımlar değişiyor ve bunun merkezinde de bak Ferit, insanın en az gördüğü şey nedir biliyor musun Cem?
Öne doğru biraz, evet.
Yani en çok gözünün önünde olandır. En yakınında olan şeydir. En yakınımızda olan şeyi görmeyiz. Yokmuş gibi davranırız. Mesela örnek ver diyecektir birçok insan. Örnek vereyim mi? Para. Nereden geliyor? Bu soru sorduğun zaman kimse cevap veremez sokakta sana. Para nereden geliyor? Nasıl üretiliyor? Ve bu işin bütün hokus pokus tarafıdır yani. Yoktan var edilen, o yüzden az önce borç ekonomisi demiştim. Kapitalizmin bitişi, işte son elli senedir işleyen korkunç şeyler yapılıyor. İnanılmaz. Yani insan aklına mantığına sığmayacak ve insanların e, bunu öğrendiğinde hatta şey vardır. Eski Amerikan baş, başkanlarından Jackson'ın e, bir sözü var. Diyor ki insanlar bankacılık sisteminin nasıl işlediğini bilseydi sabah olmadan devrim olurdu der. Yani böyle bir sistemin içerisinde gidiyoruz ve buna yeni bir yeni bir e, para sistemi, yani bir para kavramı, bak kripto paraların çıkışı da bir, bunu ayrı okuyamazsın. Yeni hukuk normları yine sekiz kehanetin içerisinde var. Mesela bu orada e, şey diyor, batılı değerler diyor, şeyi kastederek checks and balances dedikleri, bizde e, şey kuvvetler ayrımı dediğimiz, onlar denge denetimler, biz kuvvetler ayrımı deriz. Bu değerlerin sonuna kadar böyle çatlayana patlayana kadar test edileceğinden bahsediyor. Bu ortam, dünyanın içinden geçtiği bu kriz ortamı, o açlık, insanların homurdanması, yani kitlesel pat, sosyal patlamalar yaşanacak. Ve öyle bir ortamda e, kuvvetler ayrılığının böyle şey hallaç pamuğu gibi atılabileceğinden, Avrupa'da bile bunların yaşanabileceğinden bahsediyor. Ama bir sıradan gidersek
Evet, sıradan gideceğiz ama şu Dünya Ekonomik Forumu ve I M F konusundaki hani o soru yarım kalmasın. Ne demişlerdi? Bir özet de olsa alalım e, bu isimler. Sonra da o kehanetlere geçeceğiz, evet.
e, sıra, sıralaması mı?
Sıralaması değil yani, birkaç tane örnek yani. Ben de sordum ya şey diye.
Ha, tamam.
Bunlar
Yani bak en çok dikkat çeken, en ön planda diğerlerinin altını doldurduğu özel mülkiyetin ortadan kaldırılması.
mesela
Bu bir felaket. Küresel sosyalizm dediğimiz sisteme geçiş. Tarihini de veriyor adamlar. Ajanda iki bin otuzdaki iki bin otuz burada da karşımıza çıkıyor. Bu tarihte dünya dönüşecek. Ve bu devrimin başlangıç tarihi de iki bin yirmi üç karşımızda. Mesela ne diyor? bir milyar insan göç edecek diyor. Mülteci olacak. Korkunç bir rakam. Dünya nüfusu yedi nokta dokuz milyar. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye nüfusunun seksen milyonla kıyasladığımız zaman. Mesela böyle devasa bir şeyden bahsediliyor.
Ondan, onun dışında e,
Bir de en az beş yüz milyonu bu topraklardan geçer büyük ihtimalle.
e, geçecek zaten bu
Çünkü her zaman köprü olmuş.
Mesela bak Chris, Chris, Christine Lagarde ne diyor?
işin kalbinde Türkiye var.
iki bin on dört yılı bir kilometre taşı olacak ve umarım birçok açıdan sihirli bir yıl, yıl olacak. bin dokuz yüz on dörtteki Birinci Dünya Savaşı'nın da yüzüncü yıl dönümü diye bir e, cümlesini yazmışsın.
Evet. Bu müthiş, çok enteresan bir konuşma yapmıştı iki bin on dört yılında bir basın konferansında ve yani bir klasik olarak yani böyle bir işte ekonomi gazetecisi bunu oturup dinlediği zaman haberleştireceğim dese bu ne diyor ya?
Ne diyor ya?
Delirmiş bu kadın der yani. Öyle bir konuşma yapıyor. Aslında ama o, o kadar dolu ki numerolojiden bahsedeceğim diyor.
Sihirli, bak sihirli bir yıl. İlginç.
Sihirli numerolojiden bahsedeceğim. Numeroloji demek Yahudi mistisizminde Kabala'dır. Sayılar ilmi. İşte bu e, İslam geleneğinde cifir olarak ele alınmıştır.
Ebced hesabı.
E, Ebced hesabı vardır. Hristiyan geleneğinde de var bu numeroloji. İşte Kabala'yı numeroloji diye e, bu Hristiyan toplumu içerisinde ki bir toplantıda öyle onlara hitap ederken bu ifadeyi kullanıyor. Ve sayıların gizeminden, sayıları toplayarak, çıkararak öyle tarihler veriyor ki ve öyle atıflar, referanslar, göndermeler yapıyor ki yedi yıl bolluk, yedi yıl kıtlık, mesela Yusuf Peygamber'in Mısır'daki hikayesi hem Tevrat'ta hem Kur'an'da anlatılan hikaye, buralara göndermeler yapıyor. Diyorsun ki ya <laughs> I M F Başkanı nelerden bahsediyor dersin <laughs> ama orada tarihler veriyor yani.
Ben de onu diyecektim. Yani şimdi hani belki izleyicilerimiz şunu diyebilir, yani hiç bilimsel bir yaklaşım değil. İyi de bu bizim yaklaşımımız değil ki. Yani bu e, organizasyonların başında olan insanların yaklaşımı bu. Yani evangelizm denilen bir e, tarikat var. Bush'lar da bu tarikatın bir üyesi ve adamlar e, dünyanın yok olacağını, ondan önce Armageddon Savaşı yapılacağını ve Hristiyanların galip geleceğini düşünüyor ve sırf bunu desteklemek için, yani bunu gerçekleştirmek için kendi kendilerine kehaneti gerçekleştirmek için çaba gösteriyorlar.
Amerika'da iktidar oldu evangelizm.
E şimdi böyle gerçekler var. E şimdi Gül ve Haç Örgütü var. Ya bunların her biri artık, şimdi bunlar yirmi birinci yüzyılda her biri deşifre oldu.
Evet.
Deşifre olan örgütler. E, etkinlikleri üzerinde ayrıca konuşabiliriz. Yani ben eskiye oranla daha az etkin olduklarını düşünüyorum ama hala çok büyük organizasyonların başında bu insanlara rastlamak mümkün. Dolayısıyla bu zaten onların söylemleri. O yüzden dünyayı okumak istiyorsak sadece dünyayı bilimle okumamız mümkün değil. Dünyayı sanatla okumalıyız, sosyolojiyle okumalıyız, e, bu tür ezoterik öğretilerle okumalıyız. Yani düşünebiliyor musunuz? Kişi yani kendisini bir ezoterik bir öğretinin içerisinde her şeyi rakamlarla yapıyorsa, mesela dünya ile ilgili önemli bir kararı alırken de e, ayın belli tarihlerine bakarak e, o kararı alacak.
Evet.
Yani bunu ben söylemiyorum, bunu bu kişiler zaten yapıyor.
Zaten söylüyorlar, evet.
Yazıyor.
Ama öbür taraftan da hani bir de şöyle bir durum da var. Şimdi Tesla'nın bir lafı var.
E, kainatın sırrını anlamak istiyorsanız üç, altı ve dokuzun evet. gizemine bakın diye. Şimdi dünya bir matematiksel bir kurgu içerisinde kuruluysa eğer, zaten hani evrende matematik yok ama matematiği bulan bizleriz. Sembolleştirmişiz fizik kanunlarını. Demek ki bu fizik kanunlarının sembollerinin de bir takım anlamları da olabilir. Evet. Hani o da ayrı bir konu yani tamamen reddetmiyorum.
Ya Pisagor, Pisagor diyor ki evren sayılarla yazılmış bir kitaptır diyor ve bugün kuantum mekaniği bize bunu doğruluyor, biliyor musun?
İlginç.
Çünkü evrendeki bu muazzam çeşitliliği, yani atomlar var değil mi? Bütün maddenin değişiyor. Atomlar arasındaki tek fark ne biliyor musun? Sadece proton sayıları değiştikçe atomlar farklılaşıyor. Proton artı yüklü, elektron eksi yüklü, bir de nötron yüksüz parçacıklar. Hepsi elektriksel yük. Hiçbir fark yok ki. Artı, eksi, yüksüz.
Evet.
Proton sayısı değişiyor bak. Kainattaki muazzam çeşitlilik sadece sayısal farkla. Böyle bir şey var karşımızda ve evreni sayılarla okuma. Mesela şey vardı, bir borsacı vardı. Filmin ismi neydi? Bak çok enteresandır. Adam e, borsanın sırrını, o döngüleri sayılar üzerinden çözmeye çalışıyordu.
Wall Street canavarları mı? Ha, o değil.
Bir e, evrenin sırrını çözmeye çalışan Yahudi bir e, grup da bununla bir araya gelip e, Tevrat'ın şifresini ve büyük sayıyı, tetragrammaton'u çözmeye çalışıyor. Tetragrammaton Y, H, V, H harfleridir. Yehova, Yahve gibi ama aslında nasıl telaffuz edildiğini kimse bilmez. Ve bunu telaffuz ettiğin zaman evrende kapılar açarsın. Uzay zamanın bükülmesine kadar gider. Şimdi bak böyle bir gelenektir bu.
Zamanın bükülmesine kadar, evet.
Yani bunu biz söylediğimiz, bizim ortaya attığımız bir şey de değil. Binlerce yıldır gelen bir gelenek ve e, Cem'in dikkat çektiği bu Gül, Gülhaç örgütleri, masonizm ve daha birçok çeşitlendirebileceğin e, yapılar ya şeyin filminde, Stanley Kubrick'in filmi, o bu küreselcilerin şeytan ayinlerini, tapındığı şeyleri anlattığı film Rockefeller'ların New York'taki malikanesinde çekildi. Adamın kendi evinde çekildi ya. Düşünün yani açmış, bunu getirmiş, kendisi koymuş. Bunun gibi daha birçok örnek verebiliriz.